10 Kasım nedir? Bizler için bu tarih neden bu kadar önemli? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çok sevdiği ülkesine ve hayata veda ettiği gündür. Sağlık durumu kötüye giden Atatürk'e 1938 yılı başlarında siroz teşhisi konuldu ve Avrupa'dan doktorlar getirildi. Fakat tedaviler sonuç vermedi. Atatürk 10 Kasım 1938 Perşembe sabahı saat 9'u 5 geçe İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Naaşı büyük bir törenle Ankara'ya uğurlandı ve geçici kabrine konuldu.
Şu anda keşke karşımda olsa, sarılır boynuna, yanaklarını öperdim.
Dehasın, benim için büyük bir dehasın sen.
Türk milletine yeniden hayat verdiniz.
Sizinle bir dans edebilseydim keşke.
Gözün arkada kalmasın atam, vatan bize emanet.
No love letters, no X and O's, no love, never my exes, no, no diamond rings, best let it go. To the left, better left alone. Didn't wanna be a princess, I'm priceless. A prisoner, even on my list. Love is a drug and I quit. No doctor could help when I'm lost.
Baba,
Mustafa'm. Aferin sana be oğlum. Koskoca bir memleketi kurtardın.
sen gördün mü?
Görmez miyim hiç? Gördüm tabii.
Ne oldu bana baba, öldüm mü?
Hiç olur mu öyle şey Mustafa'm? Senin gibiler asla ölmez. Belki naciz vücudun bir gün toprak olacak. Fakat senden sonra gelen nesiller seni unutmadıkça eserlerinde sen de yaşayacaksın.
Peki ya bir gün beni unuturlarsa?
Seni bir gün değil, bir saniye bile unutmadık. Unutmayacağız. Unutturmayacağız. Fikirlerin ve cumhuriyetin sonsuza kadar yaşayacak. Andolsun.
I don't really care if you cry. I don't really shouldn't ever lie. Should've saw the way she looked me in my eyes. She said, baby, I am not afraid to die.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Türkiye güç veren devrimler senin. Yurduma çizdiğin aydın yol senin. Gençlik senin, sen gençliğinsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin.
Atatürk. 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım. 10 Kasım, 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Sen yüreğimde.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bir adam var. Kalbi sadece vatan için atmış bir adam. Öyle bir adam ki tarihin akışını değiştirmiş ve milletinin kötü talihini. Bir adam var. Cepheden cepheye koşarken 3397 kitap okumuş. Öyle bir adam ki dünyanın baş öğretmen sıfatlı tek lideri. Bir adam var. Dil bilimci, tarihçi, antropolog, sosyolog, yazar, asker, devlet adamı. Öyle bir adam ki bir kalıntıdan yepyeni bir ulus çıkartmış. Bir adam var ki unutulmaz.
Seni sevdiğimdendir gelirim ben bu yere. Seni sevdiğimdendir gelirim ben bu yere. Ayaklarım basmaz yere, görürüm önümü. Ararım sinmiş köşelerde ben dünümü. Dağlar bilmez, bağlar bilir, orman bilmez, baş çeşme bilir. Dağlar bilmez, bağlar bilir, eller bilmez, baş çeşme bilir. Seni sevdiğimdendir gelirim ben bu yere. Seni sevdiğimdendir gelirim ben bu yere. Yanaklarıma değmeden düşer gözümün yaşı. Bakarım kendim gibi kel kalmış selvilere. Dağlar bilmez, bağlar bilir, orman bilmez, baş çeşme bilir. Dağlar bilmez, bağlar bilir, eller bilmez, baş çeşme bilir. Dağlar bilmez, bağlar bilir, orman bilmez, baş çeşme bilir.